Pakize Hanım, ne yapıyorsunuz?
Sürpriz, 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 sürpriz.
<laughs> Nişanlışkom. Nişanlışkom.
Aşkitom, aşkitom koy şunu yerine.
Nişanlışkom.
Aşkitom.
<laughs>
Aşkitom ya sen benden habersiz ferforcacıya mı geldin? Ha?
Ha, geldim.
Ya bana sürpriz olsun da yapıyorum biliyor musun? Ya seni var ya.
Gel.
Yiyeceğim seni.
Ha, nişanlışkom, ben, ben sen yorulma istedim. Çok yoruluyorsun.
Ha.
Ben geleyim dedim.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, eyvallah, eyvallah, eyvallah.
İyi ki geldiniz. Hanımefendi bir türlü karar veremedi çünkü.
He vallahi veremedim. He vallahi veremedim, veremedim.
Ya onun aklı, onun aklı başka yerde çünkü. Onun aklı başka yerde ya. Bende bak şimdi. Aklı bende bak. Aklın nerede bir tane?
E sileme.
Bana bak. Ya yabancı değil söyle.
Yok sileme.
La söyle bir kere söyle.
Utanırım. Sen de.
Ya seni var ya harbi ısıracağım ha. Isıracağım seni ha.
Isır beni.
Seni yiyeceğim.
Ay ben iyi.
Sen bu ferforceciye, sen buraya.
Ha.
Bizim bahçemiz için mi geldin?
Yok yok bahçe değil değil bahçe dedim balkon.
Ha.
Balkona yaptıralım dedim.
A.
Bahçe çok masraf olur.
A.
Anam ben kızar.
A.
Anam kızıyor sonra.
Ya, ya benim an, benim anam melek gibi bir kadın, yanlış anlamayın. Benim anam herkes çok yanlış anlıyor. Benim anamı herkes yanlış anlıyor ya. Benim anam melek gibi.
Şeytan da bir.
Sakın sakın şeytanı meytanı karıştırma.
Ay sen onu duydun.
Durma. Ya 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 devir masraf devri değil mi?
Ay sen onu duydun. Sakin ol, sakin ol.
Krediler, ödemeler, faturalar hepsi arttı. Hepsi uçtu gitti. İki katına çıktı.
Sakin ol. Benim babam bize bakıyor.
Bir dakika.
Benim babam bize bakıyor.
Oralara işte insanların içine karıştırma.
Bu cimri, bu cimri, bu cimri.
Karıştır. Kim? Bir dakika bırak cimriyi mimriyi. Annem duyarsa parçalar seni seni yırtar ha.
Anam beni sever.
Sakın.
Anam beni, anam beni.
Sakın duymasın. Şimdi abicim bak biz şöyle yapalım.
He.
Biz şimdi gidelim bir anama bir danışalım, bir soralım değil mi?
Ben kararımı vermişim.
Aşkım duymazsın ha.
Ben karar vermiştim.
Seni var ya yarım yarım kafa çeneni yarım.
<laughs>
Bak şimdi şöyle yapalım. Biz gidelim anama bir danışalım, bu bir. İkincisi ölçülerimizi neyin meyine alalım.
Aa, bak hele bak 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 bak.
Ya unuttun unuttun.
Ben unuttum, ben ölçü unutmuşum.
Ya aklı başka yerde olunca böyle oluyor.
E aklım sende.
Böyle oluyor. Ya.
Siz bilirsiniz. Ben her zaman buradayım.
Tabi tabi tabi.
Ha, tamam.
Hadi bir tanem.
Tamam, ölçü almamışım ya. Ölçü almadan gelinir.
Biz bir... Ya senin aklın nerede?
Ya benim aklım sende, sen biliyorsun.
Gel bak, gel bak. Çantanı al, al çantanı.
Çantamı alayım.
Al çantanı da al.
Çant müstakbel eşim. Aa, tüh, tüh.
Aklı karışıyor, toparlarsınız.
Ha, siz sonra halledin onu.
Ya sen benim anama sormadan anam seni parçalamasın şimdi hemen.
Hadi. Senin anan Anladım ben.
Gidince ha? Ya seni iki dakika boş bırakmaya gelmiyor mu? Ha? Sen ortalığı karıştırmadan duramıyor musun?
E siz niye geldiniz ki Bora Bey? E benim özel bir işim olamaz mı? Allah'ım özel hayatta saygı kalmamış dostlar.
Ba bağırma Ada, adam duyacak. Ne özel hayatı ha? Sen yine hangi lüzumsuz işin peşindesin acaba? Sorabilir miyim?
Ferforje bakmaya geldim. Aa bir modeller, bir modeller. Yaptıracağım onlardan. Çok güzellerdi.
Ferforje bakmaya geldin ha? Ferforje bakmaya geldin.
Hı.
Sen Ferforje'yi, Ferforjecinin çekmecesinden mi bakıyordun Ada? Bana bak. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? Adamın çekmecesini niye karıştırıyorsun Ada? Cevap ver bana.
Hıh.
Ne bu?
Buraya gideceğim. O ismi lazım değil, neler karıştırıyor, neler saklıyor öğreneceğim.
Hayır gitmiyorsun.
Gidiyorum.
Ada gitmiyorsun dedim.
Gidiyorum.
Hayır dedim.
Evet dedim.
Bak.
Aa.
Ada.
Bora Bey.
Hayır diyorsam hayır.
Evet.
Evrencim ne yapıyorsun sen acaba? Ne bu böyle weird konuşmalar, bu giyim tarzı ne yaptığını zannediyorsun? Ya sana Meltem'den kurtulmamız lazım diyorum. Sen kıza ayrılık yok diye tarot baktın.
Beğenmedin mi?
Bir de soruyor musun? Beğenmedim tabii ki. Saçmalıklarını planımızın içine ettin.
İyi. Bundan sonra kendi tarotuna kendin bakarsın.
Hadi her şeyi anlıyorum yani anlamadım da anladım varsayıyorum. Zaten seni anlamak mümkün değil. Bu ekmekler ne ya Ada?
Şimdi anlarsın.
Neyi anlarım? Ne yapıyorsun? Tanımadığımız insanlara seni niye basıyorsun Ada?
Kapıyı açsınlar diye.
Allah Allah, Allah Allah. Kimsiniz? Ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin?
Siparişleriniz geldi.
Bana bak bana. Var ya Pinokyo var ya Pinokyo. Senin önünde diz çöker tövbe eder be. Bana niye uzatıyorsun ekmekleri?
Ee, maalesef ben de tüm meslek gruplarında cinsiyet ayrımı olmasını isterdim. Ama öyle bir şey yok. Maalesef ayrımcılık var. Kuryeler erkek. Buyurun.
Yani sen hiç takım elbiseli kurye gördün mü hayatında? Ben görmedim. Bu arada kadın kuryelerimiz de var.
Evet Ada Hanım, bizzat ben siparişlerinizi teslim ettim. Şimdi ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı acaba?
Casusun yuvasına gireceğiz. Ay.
Ne oluyor dayı mısın?
Ee, ayağım boşluğa basar gibi oldu da biraz.
Hmm. <laughs> Anladım, anladım. Bak sırf, sırf başına bir şey gelmesin diye seni karakollardan toplamayayım diye geldim yanındayım şu anda ama düştüğüm hale bak. Şimdi ne yapacaksın peki? Ha? Bir fikrin var mı?
Of ya, işte benim ilkokuldan beri problemim bu. Giriş gelişme iyi ama sonuç, sonuca varamıyorum. Varmam lazım benim artık sonuçlara.
İşte şimdi oldu.
Ne oldu?
Bu oldu.
Oo, Bora Bey, Bora Bey, fenasınız.
Siz bu mahallede mi oturuyorsunuz? Daha önce görmemiştim sizi.
Yabani kadın, yabani kadın. Ya, ya konu komşuya selam sabah vermezsen, eve takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur. Böyle evin beynin de başı öne eğilir ya. Ya, ya püh be, püh.
Abi o anlamda demedim de.
Dur abi dur, dur ortalık karışık zaten. Onu mu savunuyorsun sen? Kimi savunuyorsun, onu mu?
Yok ben...
Bırak abicim seni beni bırak ya. Bak görüyor musun bu böyle. Bu hep böyle. Bu zeytinyağı gibi üste çıkar bu. Ya bu evin hep hatalısı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya.
O senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben.
Adamın karşısında dediğine bak.
Ben de kafam mı kaldı anahtar alacak ha? Unuttum. Al ya da kendini uşak tut.
Bana uşak mışak diyemezsin.
Dedim.
Bana uşak mışak diyemezsin sen bana.
Ya dedim.
Bak çok ayıp.
Uşak dedim.
Yenge, günde kaç kişi anahtarını kaybediyor ya? İnsanlık hali.
Abicim bununki insanlık halini geçti. Bununki insanlık hali. Ya ben haftada üç defa, üç defa balkondan çıkıyorum. Üçüncü kat burası be. Üçüncü kat el insaf be. Ya, ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları seni arasaydım sen şu an kendine ev almıştın kendine be. Ev almıştın ev ev. Tüh be.
Bir dakika, bir dakika.
Bir, hadi verdik bakalım bir dakikayı.
Hadi ver bana bir dakikayı.
Hadi bir dakika verdim.
Hadi aldım ben bir dakikanı.
Al bakalım artık.
Aldım, aldım, aldım. İnsanlıktan çıkmak ne demek?
İnsanlıktan çıktım demek.
İnsanlık halinden çıkmak ne demek?
Hala anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ne demek?
Ben, ben hayvan mıyım?
Ben öyle bir şey demedim.
Ben bitki miyim ben?
Ben öyle bir şey mi dedim?
Ben eşya mıyım ben? Ben neyim?
Bilemem. Bilemem.
Ben ne? Ben...
Adam, adam, yabani kadın ne yapıyorsun?
Ee, bana insan demedi.
Tamam, tamam. Hmm, hanım, hanım.
Ağrıdı mı?
<laughs> Oo.
Ne oldu? Ne oldu? Canım mı yandı? Bir şey olmaz.
Yok.
Sen bir duş alırsın. Duşa girer çıkarsın. Fön makinesiyle saçını kurutursa da iyileşir.
Ha, ne diyorsun hanım?
Ha, hiçbir şey olmaz.
Hanım, hanım.
Ona böyle işte.
Abla sakin ol.
Ha, karışma abi.
Bir dakika.
Karışma sen.
Bu kapıyı...
Bu kapı bir açılmasın. Bu kapı bir açılmasın. Bak ben seni nasıl... Sen inşallah bu kapıyı açamazsın da ben de bu kadını boşarım. Bana, bana sebep olur. Çocuğumu
Söylüyor muyum?
Abiciğim sen şöyle alayım.
koluma kar... Ka...
Ben hemen anahtarı çıkarıyorum size. Bir kilit için boşanılmaz ki abi.
A, aslında haklısın abicim, biliyor musun?
Doğru, biz niye boşanıyoruz ki?
Yani çocuğumuzu şimdi yalnız mı bırakalım?
Doğru. Doğru. Benim çocuğum ne yapacak? Ne yapacak çocuğum?
Şimdi çocuğumuzu böyle bir başına mı bırak... Aşkım.
Aa, koca.
Bir tanem.
Koca.
Tanem omuzum acıdı. Omuzum ağrıdı.
Duşa girerseniz geçer.
Sokacağım ben seni soğuk duşlara. Bir tanem hanımım.
Allah.
Hanımım. Hanımım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.